Buyur kızım.
Falcıların sultanı.
Efendim yavrum.
Dışarıda bir işçi varmış. Falına baktırmak istiyormuş. Gelsin mi?
İyi, buyursun gelsin, müsaitim.
Tamam, çağırayım. İşçi bey, gelebilir misiniz?
Tamam hanımefendi, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hanımefendi, oturabilir miyiz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben uzun zamandır işte çalışıyorum ama hiçbir şey iyi gitmiyor. Her şey kör düğüm oldu. Çok borca girdim. Ve ayrıca patronlarla dövüşüyorum, işçilerle falan dövüşüyorum ben. Ne yapmam lazım? Bakar mısınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada sana en yakın arkadaşınla iş kurmuşsun, öyle değil mi? Bu arkadaşın senin hakkını yiyormuş, bir bankaya biriktiriyormuş.
Evet.
Bunu tezelden arkadaşından bu parayı alırsan sen işin yürüyecek. Bu kadar. Sana fazla bir şey çıkmamış evladım. Bak şurada da ay var, güneş var, aydınlık günler, güzel günler seni bekliyor. Hadi evladım, bu kadar. Borcum falan da yok.
Niye?
Paranız yokmuş. İşteyim, işim ters gitti diyorsun ya, göme gittim diyorsun ya.
Daha sonra ödesem olur mu? Ben borç kalmak istemiyorum.
Daha sonra, daha sonra zaten sen buraya çok gidip geleceksin. O zaman ben sana ödeyemesem bile ben sana taksit yaparım. Kaç taksit istersen o kadar bölerim.
Tamam. Kredi kartı geçiyor mu burada?
Efendim? Her şey geçiyor.
Kredi kartı. Tamam. Ben alır gelirim.
Tamam hadi oğlum. İşin gücün rast gelsin inşallah. Bu dediklerimi yaparsan senin işin olacak.
Tamam.
Güle güle git.
Tamam.
Buyur kızım gel.
Falcıların sultanı.
Efendim yavrucuğum.
Şimdi şirket sahibi gelecek. Alayım mı efendim?
Olur al. Müsait.
Peki efendim. Şirketçi seni çağırıyor hanımefendi.
Tamam.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Otur bakayım, halin ne?
Benim iki ofisim vardı da birini iflasa uğrattım, birini de çalıştım ama işi gitmiyor. Ne yapmam lazım?
Tamam evladım. Ben bakayım, bu fal senindir herhalde. Bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Sana aydınlatacağım. Oğlum sen büyüğüne saygılı değil misin? Küçüğünü de hiç sevmiyor musun? Şirket sahibi olduğun zaman hiç hepsini küçümsemişsin. Bunları sen benim dediğim gibi büyüklerini sever, elini öpersen, küçüklerini de ellerini öpersen senin işin rast gidecek.
Hı. Doğru doğru.
Şurada da güzel günler seni bekliyor çocuğum. Yakında da sana evlilik gözüküyor. Hadi görüşürüz.
Sa- sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol.
Ağzına sağlık.
Güle güle git. Hadi.
Sağ ol.
Bu dediklerimi yap ha.
Tamam.
Buyur kızım gel.
Falcılar Sultanı.
Evet, evet yavrucuğum.
Şimdi de sırada ses sanatçısı var. Alayım mı içeriye?
Buyursun gelsin, müsaitim.
Peki ben çağırayım hemen. Sanatçı seni bekliyor.
Tamam, geliyorum.
Buyur evladım, ver fincanını.
Buyurun.
Hoş geldin evladım, otur.
Hoş bulduk.
Başla. Bu, ne oldu oğlum? Ne? Halin durumun ne? Anlat bakayım.
Ben bir sanatçıyım da.
Evet.
Sanatçıyım ama yaptığım şarkılar beğenmiyorlar. Siteye yüklüyorum. Şiye, sosyal ağlara, TikTok olsun neyse. Orada tutulmuyor. Çok seyredilmiyorum. Ben ne yapmalıyım? Şarkıda ilerlemeliyim. Emelime nasıl kavuşurum?
Bakacağım. Kavuşun. Sen de oğlum büyüğünü sayıp küçüğünü işitmemişsin. Yani annenden babandan harici bir yere kaçmışsın, İstanbul gibi bir yere. Onlardan habersiz olmak istemişsin. Onlar sana karşıymış. Oğlum sen sanatçı olma ama git bir yerde bir çalış demişler. Annenin terini kazan. Sanatçı olursan sen doymazsın. Yani belki kazanamazsın, ortada kalırsın demişler. Sen her şeye rağmen kaçıp gidiyorsun ve sanatçı oluyorsun. Bu büyüklerin ellerinden öpmezsen, özür dilerim anne, özür dilerim baba demezsen evdeki ailene, iyi olmazsan senin için daha kötüye de gidebilir. Ama bunu yaparsan daha iyi olacak. Bak burada üzdüklerin kişiler duruyor.
Tamam.
Böyle boynu büküp duruyorlar.
O zaman ben onları yüzüklerimi gönlünü alayım yani.
Gönlünü alacaksın. Birer tane hediye al, ellerine verirsin değil mi? Bak şurada da güneş sana göz kırpıyor.
Tamam tamam.
Ay aydınlık gündür. Güle güle git hadi oğlum. Bu kadar.
Tamam. Sağ ol falcı hanım, sağ olun.
Geleceğin günün açık olsun, geleceğin parlak olsun. Güle güle. Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Siz de.
Alo kızım. Benim önemli müşterim.
Alo.
Ne diyorsun?
Kapattınız mı? Müsait misiniz? Gelebilir miyim?
Yok. Kapatmadım kızım. Oturuyorum. Beş dakika sonra kapatacağım.
Peki hemen orada olacağım. Görüşürüz.
Tamam, ben de bekliyor olacağım. Görüşürüz. Gel kızım.
Ay asistanı yollamışsın.
Ay hoş geldin. Ay sen de bir türlü kısmetin açılmadı. İnşallah açılır bundan sonra. Ay hoş geldiniz.
Aa, hadi bakalım. Ama ya benim hiç kısmetim çıkmıyor ki.
Çıkar inşallah. Bakalım da.
Bu otuzuncu kez oldu. İnşallah çıkar.
Kızın annen, kardeşlerin nasıl, iyi mi kız?
Ay iyiler. Onlar hep evli.
Öbürü
Kısmetsiz olan benim zaten.
en büyükleri de sensin, öyle değil mi?
Ay işte en büyükleri de benim. Oluyor ya öyle. kırk yaşında varım.
Tamam, bakacağım o zaman. İnşallah elim hayırlı gelir.
Ay inşallah inşallah kız.
Kız, e, sen de yazık, hakkın yeniyor orada ya, yazık. Sen önceden bir seven varmış, sen ona hayır demişsin. Oradan bir ah almışsın.
Ama o daha bekarmış. Seni daha almak istiyormuş ama ahı da varmış. En kısa zamanda bunlar seni ziyarete gelip isteyecekler. Hayır deme sakın. Aa, bu kapıyı kaçırma, tamam mı? Bura iyi senin için. Başka da seni zaten isteyen yokmuş kuzum. Bak şurada da evliliğiniz gözüküyor. Aa, gelinlik giyiyorsun. İnşallah hayırlı ve uğurlu biter.
Dilek ağaçlarımı dilek tutmadım inşallah.